Merhaba millet. Hellcase sitesinde XANCSGO kodunu kullanarak yetmiş sent bakiye ve yüzde on yatırım bonusu almayı unutmayın. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse sitede Upgrade, Contract, Case, Battle, Mixer modlarında oynayabilir ve istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XANCSGO kodunu kullanmayı ve bakiyenizi almayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Sence XANTARES kaç sene daha top seviye performans gösterebilir abi? Bilmiyorum, çok değişik adam o. Sanki bana böyle kırka kadar böyle <laughs> oynarmış gibi geliyor yani. Enteresan. Bir koç olarak XANTARES'i nasıl yorumlarsın? Yani gördüğüm en iyi oyuncu. Nasıl yorumlayabilirim ki? Gece üçte bana S S atıyor. Gece üçte atıyor S S. sekiz yüz tane adam vurmuş. üç yüz kere ölmüş falan. S S atıyor, X D yazıyor böyle. Şimdi bu adam bunu şey için yapmıyor arkadaşlar yani. Canı sıkıldığı için girmiyor yani, anlatabiliyor muyum? Ha biraz C S oynayayım ya, canım C S oynamak istedi kafasında girip gece ikilerde üçlerde sekiz yüz tane bin tane adam vurmuyor. Bunun bir sebebi var yani. Bunu neden yaptığının bir sebebi var. Bence örnek. Herkese örnek olmalı yani. Abi sence Monte maçının kaybedilmesinin en büyük sebebi neydi? Şunu düzgün yapsaydık finali kazanmıştık diyebileceğin spesifik bir durum var mı? Var. Birinci sebep, Monte bizden daha iyi takım şu an. Ancak o finali kazanabilirdik. Bizden daha derli toplu oynamalarına rağmen o finali kazanabilirdik. Ee, fırsatlar elimize geçti. Kazanma fırsatları, onları değerlendiremedik. Bunun sebepleri maçta biraz kopmalar oldu. Mental anlamda oyuncularımızın yorgunluğu diyeyim özet olarak. Çünkü biz Monte maçına çıkarken ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım yani. Çok enteresan. M I B R maçını kazandık. Bak M I B R maçını kazandık. Bizim o bir saatlik aradaki görüntülerimiz olsa da izleseniz. Yani o bir saatlik aranın nasıl geçtiğini bir görseniz. Her yere koşarak gidiyoruz. Tuvalete koşarak, sigara içmeye koşarak, bir yemek yiyişimiz var. O kadar hızlı yiyoruz ki görsen yani kıtlıktan çıkmışız gibi. Patatesleri, hamburgerleri falan atıyoruz ağzımıza. Çünkü daha veto yapacağız. Yani maplere bakacağız, ne oynayacağız, ne oynamayacağız falan filan. Her şey o kadar aceleydi ki. Ama bütün bunlara rağmen kazanabilirdik. Çok böyle ufak hatalarla kaybettik maçı yani. Onlar olmasa gerçekten kazanacaktık. Koç Ali Haydar'ı F P L sence olumsuz etkiliyor mu? Son turnuvada A W P alıp saçma sapan ölmesi ve iki üç hatalı smoke push'u var. Yoksa normal bir dalgınlık mı sence? Normal olmayabilir ancak F P L'le çok alakalı değil. Zaten ona F P L'de bir sınırlama getirdim ben. O ilk, e, F P L'in ilk ayında on iki bin beş yüz dolar aldıktan sonra o ikinci ay için ona bir kural koydum. Günde oynama sayısı. Çünkü ilk ay biraz bokunu çıkartmıştı. Eee çok fazla oynuyordu. O yüzden yatışı kalkışı, uykusu falan değişmişti. İkinci ay ona bir düzenleme yaptık. Şimdi eskisi kadar oynamıyor. Daha böyle insani. Ama yine birinci oluyor yani durduramıyoruz. <laughs> Takımdaki en büyük eksiklik ne gördüğün reisim? <clears throat> Biraz duygularımızın inişli çıkışlı olması olabilir. Buna eksiklik olarak bakabiliriz. Bu olabilir herhalde ya. Çünkü biz mental olarak iyi olduğumuz zaman, hazır olduğumuz zaman çok başka bir takım oluyoruz yani. Ama bazen böyle işler kötü gittiğinde işte beş sıfır, altı sıfır, yedi sıfır, sekiz sıfır olabiliyor bunlar oyunun içinde. Bazı oyuncuları ayağa kaldırmak çok zor oluyor. Bu büyük bir eksiklik. Yani bu mesela örnek veriyorum. ENCE de böyle değildir yani bu. Anlatabiliyor muyum? Yani emin de değilim ama bence değildir. Bizim bu Türklere özgü bir şey. Ama fark ettiyseniz artık eskisinden çok daha iyi savaşıyoruz. Ayakta kalıyoruz, pes etmiyoruz. M I B R, Mirage, pes etmiyoruz. Yani bunlar eskiye göre çok daha iyi ama hala çok mükemmel değil yani. Koç, C S ikide beklentinizin altında mı kaldınız yoksa C S G O'dayken biz bundan daha iyi olurduk deyip daha mı kötü konumdasınız şu an ya da daha iyi misiniz tahminlerinizden? Yani biz yeni çıkacak oyunun bize yarayacağını düşünüyorduk C S ikinin. Sonuçlara bakarsan yani yaramamış gibi değil. Sonuçta C S ikide C S iki çıktıktan sonra top on bir olduk biz. Ama çok daha iyisi olabilir tabii. İki finalden birini kazanmalıydık yani en az. Öyle olsaydı çok daha iyi olurdu. Peki koç, C S iki genel olarak ne düşünüyorsun? Oyun günden güne daha kötüleşiyor gibi geliyor. Düzeltirler abi oyunu ya. Oyun bir yerden sonra fixlenir. Koç, Ancient bir map oynayıp bıraktık. Neden nedir? Bir map oynamadık. üç map oynadık. Antrenmanlarda Calyx'in boşluğunu Jota vakit bulabildikçe dolduracak. Hem akademi hem bizim takım gidip gelecek yani. Sadece başarılı olmanızı istiyorum. Beni hatırlaman da mühim değil. Benim görüşümü ve eleştirimi ciddiye alıp o gün okuduktan sonra uyarlaman burada beni mutlu eden. Seni inşallah çok daha mutlu edeceğiz kardeşim. Pistolleri tam düzelttik derken C S ikide yine olmuyor gibi. Pistol... Oğlum pistol roundların hepsini alalım mı ya? Gözünüzü seveyim ya. Allah aşkına şöyle birbirinizden görüp yorumlar yapmayın bak. Bunlara böyle tilt oluyorum. Hepsini kazanalım mı pistol roundların? Bir bakın bakayım şu turnuvanın geçmişine. Kaç tane kazanmışız? Kaç tane vermişiz? Yani Pro Lig'deki saçma sapan bir şeydi evet. on iki bir falandı. on iki tane loss, bir tane win. Onu sonradan toplamıştık. Şimdi öyle değil ki. Alıyoruz, veriyoruz, alıyoruz, veriyoruz. Pistol dedim böyle zaten yani. Bu arada şeye baktım ben. Ee, en iyi pistol takımına falan baktım. Çok gerilerde falan değiliz yani. Orta sıraların hatta biraz üstünde falanız. Yani çok çok fazla tier bir takımın üzerindeyiz pistollerde. Pistol win oranında. Birinci kimdi unuttum ya. Biriniz bakın bakın da söyleyin.